Bir ormanda yürüdüğümüzde ilk dikkatimizi çeken genelde o görkemli ağaçlar olur, öyle değil mi? Ama asıl hikaye çoğunlukla fark etmediğimiz bir yerde ayaklarımızın tam altında yazılıyor. Evet, topraktan bahsediyorum. Bugün ormanın sağlığına dair bu gizli hikayeyi gün yüzüne çıkarmak için toprağın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkacağız. İşte bugünkü bütün anlatımımızın merkezinde bu soru yatıyor. Gözümüze daha hoş gelen, böyle tertipli temizlenmiş bir orman zemini, acaba gerçekten o ekosistemin sağlığı için en iyisi mi? Yoksa bu düzenin görmediğimiz bir bedeli mi var?
Aslında bu ormancılıkta yıllardır uygulanan standart bir yöntem. Mantığı da ilk bakışta oldukça basit. Genç fidanların etrafında otları, çalıları temizlerseniz fidanlar su ve güneş ışığı için daha az mücadele eder ve haliyle daha çabuk, daha güçlü büyür. Kağıt üzerinde gayet mantıklı, değil mi?
İşte bilim insanları da tam olarak bu sorunun peşine düşüyor. Acaba iyi niyetle yapılan bu uygulama farkında olmadan orman ekosisteminin temellerini, o en değerli varlığını yani toprağı zayıflatıyor olabilir mi? Gelin bu soruyu cevaplamak için yapılan çok ilginç bir deneye yakından bakalım. Şimdi rotamızı Amerika'nın Oregon eyaletine çeviriyoruz. Orada Douglas göknarı plantasyonlarında yapılan uzun soluklu bir bilimsel çalışmayı mercek altına alacağız. Bu deneyin tek bir amacı var. Diri örtüyü temizlemenin toprağın besin döngüsünü nasıl etkilediğini anlamak. Gördüğünüz gibi bu öyle bir gecede olup biten bir çalışma değil. 1985'te fidanların dikilmesiyle başlıyor ve etkiler yıllar boyunca özellikle 5. ve 15. yıllarda toplanan toprak örnekleriyle dikkatle izleniyor. Bu uzun soluklu yaklaşım ekosistemdeki yavaş ama kritik değişimleri yakalamak için gerçekten çok önemli.
Peki bu deneyi nasıl kurdular? Çok zekice bir yöntem izlemişler, farklı senaryolar yaratmışlar. Birinci parselde yani DFC'de doğaya hiç karışılmamış, her şey kendi haline bırakılmış. İkinci parselde yani DFH'de sadece büyük çalılar temizlenmiş. Üçüncü ve en can alıcı parselde ise yani DFO'da geriye sadece Douglas göknarı fidanları kalacak şekilde ne var ne yoksa her şey temizlenmiş.
İşte bu iki görüntü deneyin tam kalbindeki karşıtlığı ortaya koyuyor. Solda doğanın kendi haline bıraktığı, belki biraz dağınık görünen ama biyolojik çeşitliliğe sahip can canlı bir ortam var. Sağdaysa insan eliyle yaratılmış, temiz, düzenli, tek tip bir zemin. Asıl soru şu, bu iki farklı zemin altlarındaki toprağın kimyasını nasıl etkiliyor olabilir?
Peki bilim insanları toprağın anlattığı bu hikayeyi nasıl okuyor? Cevap, toprağın kimyasal yapısındaki minik ipuçlarında, yani bir nevi kimyasal parmak izlerinde saklı. Bu izleri takip ederek besinlerin ekosistemdeki yolculuğunu adım adım izleyebiliyorlar.
Burada kullandıkları kilit teknoloji, durağan izotoplar. Teknik bir terim gibi gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Bunlar aynı elementin farklı ağırlıktaki versiyonları. Ve bu minicik farklar bize besin döngüsünün haritasını çıkarmak için adeta birer etiket görevi görüyor. Bu çalışmada özellikle azotun bir izotopu olan delta 15N başrolde.
Yani bu izotopların oranlarına bakarak toprağın adeta bir besin günlüğünü okuyabiliyoruz. Son zamanlarda besin mi biriktirmiş yoksa besin mi kaybetmiş, bütün bu bilgileri bize fısıldıyorlar.
İşte en kritik nokta tam da burası. Eğer topraktaki bu delta 15N değeri yükseliyorsa bu bir alarm zilinin çalması demek. Bu durum sistemin azot gibi hayati besinleri tutamadığına, yani toprağın giderek fakirleştiğine işaret ediyor. Bu bir tehlike sinyali.
Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Deney başladıktan 5 yıl sonra toplanan toprak örnekleri bize ne anlattı? İlk sonuçlar araştırmacıları bile şaşırtacak kadar netti.
Şu grafiğe bir bakın, her şeyi anlatıyor aslında. Mavi çubuk, yani diri örtüye hiç dokunulmayan doğal parsel en düşük delta 15N seviyesine sahip. Bu iyi bir şey. Ama şimdi her şeyin temizlendiği kırmızı çubuğa bakın, değer resmen fırlamış. Aradaki fark inanılmaz. Bu besin kaybının en çok bu temiz parselde yaşandığının su götürmez bir kanıtı. Yani özetleyecek olursak bulgular çok açıktı. Diri örtünün tamamen temizlendiği parselde besin kaybının göstergesi olan delta 15N birikimi çok daha fazlaydı. Kısacası o temizlik operasyonu toprağın besinlerini kaybetmesine yol açmıştı. Rakamın büyüklüğünü vurgulamak istiyorum, %50'den fazla. Yani temiz parseldeki besin kaybı göstergesi doğal parsele göre yarı yarıya daha fazlaydı. Bu öyle küçük istatistiksel bir fark değil. Bu ekosistemin dengesi için devasa bir değişiklik. Peki bütün bu veriler bize daha büyük resimde ne anlatıyor? Neden o dağınık görünen çalılar ve otlar bir orman için bu kadar hayati öneme sahip? Gelin şimdi bu bulguların ne anlama geldiğini daha derinlemesine inceleyelim. Her şey, orman zeminini daha düzenli hale getirmek gibi oldukça basit görünen bir eylemle başlıyor.
Ama bu eylemin sonucu, izotop verilerinin de kanıtladığı gibi, toprağın adeta kan kaybetmesi, yani hayati besinlerini çok daha hızlı bir şekilde sızdırması oluyor.
Ve nihayetinde kısa vadede ağaçlara fayda sağlayacağı düşünülen bu uygulama aslında uzun vadede ormanın geleceğini, toprağın verimliliğini yani genel sağlığını tehlikeye atan bir süreci başlatmış oluyor. Çalışmanın araştırmacısı Oktay Yıldız'ın bu sözü durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Diri örtü, orada öylece duran bir süs ya da sadece bir rekabet unsuru değil, besin döngüsünün son derece aktif ve vazgeçilmez bir parçası.
İşte bütün bu anlatımdan çıkarmamız gereken en önemli ders bu. O dağınık görünen çalılar ve otlar, topraktan sızıp kaybolabilecek besinleri hızla yakalayıp tekrar sisteme kazandıran bir güvenlik ağı işlevi görüyor. Siz onları oradan kaldırdığınızda aslında o ağı da ortadan kaldırmış oluyorsunuz.
Bu çalışma bize sadece ormanlar hakkında bir şeyler öğretmiyor, aynı zamanda doğadaki ekosistemlerin genellikle gözle göremediğimiz karmaşık ama bir o kadar da hayati bağlantılar üzerine kurulu olduğunu hatırlatıyor. Belki de bir dahaki sefere bir ormanın dağınıklığına baktığımızda aslında orada iş başında olan sağlıklı ve bütüncül bir sistemi görmeye çalışmalıyız.